Bugün inceleyeceğim ürün güncel bir ürün. BİM'in 8 Eylül kataloğunda yayınlandı. Katalogda dijital göstergeli TWS kulaklık yazıyordu galiba. Böyle bir tarafına da küçücük logosunu koymuşlardı. Fine Blue. Yani bugün inceleyeceğim ürün dijital göstergeli powerbank özellikli Fine Blue markasının T8 modeli Bluetooth kulaklığı. Uzun bir cümleyle giriş oldu. Merhabalar, ben Taha, Bay Taha kanalındasın. Evet, hızlıca kutunun incelemesine geçmeden önce şu gereksiz parlamalardan kurtulmak için kutunun jelatinini parçalayacağım. Jelatini parçaladığımda şuradaki kağıt parçası da gidecek. Burada da ithalatçı firmanın bilgileri yazıyor. Jelatinden kurtuldum, at. Atamadım. Jelatinden kurtuldum, at. Attım.
Evet, şu bıçağı kapatıp kutunun incelemesine geçiyorum.
Kutunun ön yüzünde kulaklığın markası, modeli, şurada bir başlık yazmışlar. Mobile Powerbank Wireless Headset. Taşınabilir Powerbank kablosuz kulaklık. Şurada da Hi-Fi teknolojisine sahip olduğu yazıyor. Excellent Sound Quality. Yani mükemmel, harikulade, şahane ses kalitesi var diyor. Birazdan göreceğiz. Şöyle kutunun üst tarafında, alt tarafında bir şey yok gördüğün gibi. Ama alta çevirince açılıyormuş. Yanlarında bazı özelliklerine yer verilmiş. Otomatik tekrar bağlanma, dijital gösterge, bir de dinamik speaker yazmışlar. Yani dinamik hoparlör. Burada ne anlatmaya çalıştıklarını anlamadım. Öbür tarafında farklı birkaç özelliğine yer verilmiş. Butonla kontrol edildiği yazıyor. Long battery life, 60 saatlik kullanım süresi varmış. 60 saat. Yani çok uzun süreler kullanabiliyorsun. Bir de Bluetooth'un en güncel sürümü olan 5.3 ile birlikte geliyormuş. Tamam, yanlara da baktık. Şimdi geçelim kutunun arkasına. Kutunun arkasında şunlar Çince mi? Japonca mı? Bakalım. China. Çince. Kutunun arkasında bir sürü Çince yazı var. Biraz da İngilizce yazılar var. Çekim mesafesi 10 metre. AAC, SBC, MSBC kodeklerini destekliyormuş. Bak şurada ne yazıyor? Type-C. Başka bir şey olsa kabul etmezdim. Diğer kulaklıklardan farklı olarak 2000 mAh'lik bataryası varmış. Zaten 60 saatlik kullanım süresini sağlayan da bu. Cihazı powerbank olarak kullanmamızı sağlayan da bu. O zaman daha fazla uzatmadan cihazı kutusundan çıkarıyorum. Bakalım neyle karşılaşacağız. Evet, üstüne kandırgaçlı bir karton eklemişler. Koyuyorum şöyle. Bu hala bir kutu. Şöyle mi açacağız? Sizce de marka biraz premium hissi vermiyor mu? Üstünde şöyle bir kağıt var. Kaldırıyorum. Ve kulaklığımız. Kulaklığın kutusunu çıkararak başlıyorum. Şuraya koyayım. Şurada kulaklıklarımızın kendisi var. Bunları da çıkarmamız gerekiyor. Yoksa bunu mu kaldırmamız gerekiyor? Evet, kulaklıkları şuradan şu şekilde çıkarıyorum. Bu bir. Bu iki. Bu nasıl şekil ya? Bu nasıl kulaklık şekli oğlum? Bunun şu ucunu ne yapacağım? Kulağımdan beynime kadar sokacak mıyım? Bir de silikonu da küçük. Normalde orta boylu silikonlar yerleştiriliyordu. Galiba silikonların orta boylusu bu değildir. Bu nasıl bir şekil ya? Şimdi ben bunu şuradan şuraya kadar kulağıma soksam kulak zarımı patlatmayacak mı bu? Neyse, bakacağız şimdi. Eleştirilmesi gerekiyorsa birazdan gene eleştiririz. Bak bu böyle yumuşak süngerimsi bir şey ama kalitesiz de değil. Adamlar kutuda gerçekten premium hissi vermeye çalışmışlar. Peki buna şöyle bakınca bağıran bir surata benzemesi?
Evet, kutunun içerisinde başka neler var? Bunlar da aşağı gizlenmiş. Bir adet kısa bir tane Type-C şarj ara kablosu. Normalde 4 tane yedek silikon çıkmasına alışkınız ama bunda 2 tane yedek silikon var. Ve üstündeki silikon mu daha büyük, bunlar mı daha büyük bilemedim. Aynı boyutlarda olabilir bu arada. Bir adet bütün kutulardan çıkan şu anlamsız şey. Ve bir de kullanım kılavuzu. Kullanım kılavuzunun arasına sıkışmış şekilde bir de bu var. Yani kulaklığın bir sertifikası varmış. Şöyle kaliteli bir şey, böyle kaliteli bir şey demek için bunu koymuşlar galiba ama bir şey anlamıyoruz ki. Çay, çoma çay. Okudum, gördün mü? Çay, çoma çay. Çince de biliyormuşum. Kullanım kılavuzu full Çince mi lan? Bak her tarafında Çince yazıyor. Burada Type-C'yi normal bizim alfabemizle yazmışlar. Niye Çin alfabesinde Type-C yazılmıyor mu acaba? Çay, çuma çay. Ha pardon, öbür tarafında da İngilizcesi varmış. Tamam bak bu olur. Ama diğer tarafında İngilizcesi var diye ne yapacağız? Kullanım kılavuzunu mu okuyacağız? Tabii ki hayır. At. Bak kutunun üstündeki şu fotoğrafta kulaklığı şu açıdan göstermemek için ellerinden geleni yapmışlar, görüyor musun? Kulaklık bu. Üstünde gösterilen fotoğraflar bunlar. Gerçi benim de şu tasarıma sahip bir kulaklığım olsa ben de utanırdım galiba. Fotoğrafçıya ne dediniz lan? Öyle bir fotoğraf çekin ki şu şekilde görünmesin. Bak ister böyle göster, ister böyle göster, ister şöyle göster. Ama böyle görünmesin. Evet, kulaklığın malzeme kalitesi ve tasarımıyla devam etmeden önce şu ortalığı bir toparlamam gerekiyor.
İnce ince Yasemince her mevzuya dokundu.
Evet, ortalığı tertemiz ettikten sonra kulaklığın kutusuyla başlıyorum. Önce şu üstündeki jelatinden bir kurtulalım. Kulaklığımızın kutusu bu şekilde. Üstü pasparlak bir siyah, alt tarafı mat siyah. Kutunun ağırlığı biraz fazla çünkü 2000 mAh batarya varmış içinde. Kutunun doğal olarak büyüklüğü de normalin birazcık üstünde. Şöyle göstereyim. Biraz büyük yani. Neden? Çünkü yine 2000 mAh'lik bataryaya sahip. Şöyle Redmi Buds 3 Lite'ın küçük kutusuyla kıyaslayınca böyle oluyor. Oğlum Redmi Buds 3 Lite'ın kutusu gerçekten çok küçük ya. Bunun yanına koyunca küçüklüğü daha bir belli oldu. Şu Redmi Buds 3 Lite, bu da Fine Blue T8.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar, aşrı aşrı memlekete kız vermesinler.
Evet, delilik seansını da bitirdiğime göre kaldığım yerden devam ediyorum. Şöyle bir yudum kahve içeyim. Fine Blue. Evet, kulaklık kutusunun şu ön tarafında cihazını şarj edebilmek için bir USB çıkışı var. Bu çıkış sayesinde kutuyu powerbank olarak kullanabiliyorsun. Hemen yanında da kutuyu şarj etmek için Type-C girişi var. 2000 mAh'lik bataryaya sahip olduğu için ve powerbank olarak da kullanılabildiği için Type-C girişi olması çok önemli. Cüneyt Özdemir çokomelli diyor ya. Çokomelli diyor, sonra da gülüyor. Kutunun altında bazı yazılar var. Hepsinde olduğu gibi. Ben Çin malıyım ve 2000 mAh'lik bataryam var. Kutunun arkasında da bir şey yok. Artık şu kutuyu açıyorum. Zaten şu dijital ekranı çok merak ediyorum. Açılmıyor. Açılmıyor. Oğlum buradan açılmayacak mı? Tamam, burası menteşe. Buradan açılması lazım. Heh. Evet, kutunun içi de bu şekilde. Mat siyah olarak tasarlanmış. Ama kutuyu açtığında anlaşılıyor ki şu dışında kullanılan kapak yarı şeffaf. Gördüğün gibi. Görebiliyor musun parmağımı?
Buranın yarı şeffaf olması da bence premium hissini bayağı bir azaltıyor. Bu A101'den GoSmart'ın powerbank'li kulaklığını almıştım, hatırlıyor musun? Onun da incelemesi kanalda var. Onun da kapağı böyle şeffaftı. Şeffaf kapak olmasının şöyle bir avantajı olabilir. Şimdi bu kulaklıkları taktığında bunların LED'i yanıyor ya. O LED'in hangi renkte yandığını, tam şarj olup olmadığını kutu kapalıyken de anlayabiliyorsun. Ama gene de saydam olmasa bence daha şık görünürdü. Aa, bunun altı da saydam. Bak kulaklıkları taktığımız yeri görüyor musun? Bak şuraya parmağımı uzatıyor. Gördün mü parmağımı? Altı nasıl saydam lan? Ha, buradan da görünüyor. Şimdi bunun üstünü anladık, saydam yapmışsınız. Peki altını neden? Altını neden saydam yaptınız aga? Bu ne ya? Ha dur bak onu da anladım. Bunun tasarımını eleştirip duruyoruz ya. Buranın delik olmadığına şükretmemiz lazım. Bu kulaklığı buradan takıyorsun, ucu o kadar uzun ki oraya kadar delmek zorunda kalmışlar. O zaman ne diyelim? İyi ki delmemişler yani. Burası komple delik de olabilirdi. Düşünsene bunu şarja takıyorsun, ucu buradan çıkıyor. Kulağıma taktığımda da öyle olacak muhtemelen. Bir kulağımdan sokacağım, öbür kulağımdan çıkacak.
Çokomelli.
Arkadaşım bunun dijital göstergesi nerede? Burasının dijital gösterge olması gerekmiyor muydu? Kulaklıkları şarja takınca mı kendini göstereceksin? Evet, kulaklıkların tasarımını yeterince gömdük zaten. Bir daha anlatmama gerek yok. Dış tarafları da şu şekilde. Ortasında birer tane buton var. Dokunmatik değil, bildiğin basıyorsun böyle çat çut. Sağ kulaklığın butonundan başka ses geliyor. Sol kulaklıktan başka geliyor. Duydun mu? Yani buradan baktığında da tasarım olarak öyle çok ahım şahım bir şey değil. Hemen butonların üst tarafında da birer tane led var gördüğün gibi. Artık kulaklıkları şarja takıyorum. Bakalım dijital göstergesi var mı yok mu? Çünkü bana yok gibi geldi. Varmış. %97 galiba kutunun şarjıdır. Değil mi? 96 oldu. Evet, 96 olduğuna göre kutunun şarjı.
Kulaklıkların şarjı olsaydı o artardı değil mi?
Şu anda hem sol kulaklığı hem de sağ kulaklığı şarj oluyor şeklinde gösteriyor. Kulaklıklar şarj... Ne oldu? 94 oldu. Oğlum kulaklıklar şarj olurken bu kadar 93 oldu. Bu saniye geri sayımı gibi olmuş la. Her cümlemde bir tane azalıyor. İyi de kulaklıkları şarj ederken bu kadar hızlı tükenmesi normal mi yani? Yani şu anda biraz şaşkınım. Neyse tabii ki telefonu falan da şarj etmeyi deneyeceğim. Kulaklıklar şarj olurken ledleri bu şekilde yanıyor. Yani galiba ledleri kırmızı yapmaya çalışmışlar. Ama bildiğin böyle sarıyla turuncu arası bir renk olmuş. Şöyle kutuyu bırakayım. Bakalım kulaklıklar şarj olurken kutunun şarjı ne kadar mahvolacak.
A few moments later.
Bak 87 olunca geri sayımı bıraktı, fark ettin mi? Acaba kulaklıkların şarjı dolmak üzere mi? Ben bu kulaklıkları bir sonuna kadar şarj edip geliyorum.
2,000 years later.
Bak şu anda çok garip şeyler yapıyor. Videoyu kapattığımdan beri 15 dakika falan geçti. 87'den aşağı düşmedi. Bak görüyor musun? Şu anda solu şarj ediyor, sağı şarj etmiyor. Bu sürekli böyle devam mı edecek? Tamam, ikisini de şarj edince şarj etmeyi bırak artık. Ne oldu lan, bıraktı mı? Bırak dedim, şarj etmeyi bıraktı lan. Tamam. Söz dinleyen bir kulaklığımız var. Yani en sonunda neden böyle sırayla bir bunu bir bunu şarj etti bilmiyorum. Ama şarj etmeyi bırak deyince harbiden bıraktı. Bir de şöyle bir şey var. Bunun şimdi dijital göstergesi bu fotoğrafta gösterilenle aynı mı sence? Bak burada gösterilen gösterge ne kadar net. Görüyorsun değil mi? Ama bunda dışında kullanılan malzemeden dolayı bayağı bulanıklaşıyor. Bak dokunmatik mi lan bu? Şöyle elimi uzatınca bir daha başladı. Peki şeye ne diyorsun? %97'den 87'ye birden inmesi ve 87'de takılı kalması. Şöyle bir kere daha dokunayım. Yok, bu böyle kafasına göre kendi istediği zaman kapatıyor muhtemelen. Ya da bir daha deneyeyim mi? Oğlum kulaklıkların şarjları full. Şarj etmeyi bıraksana. Bırak susam bırak. Yok. Keyfi ne zaman isterse o zaman bırakacak demek ki. Neyse, anlatmaya çalıştığım o değil. Bak bulanık bir göstergesi var, görüyorsun değil mi? Bir de şuna bak. Bu fotoğraftaki, bu da real life. Hayaller Hayatlar. Neyse, dokunmatik mi değil mi onu test edeceğim şimdi. Dokunuyorum. Yok. Dokunmatik değil. Az önce niye başladı o zaman? Tamam, kulaklıklar şarj olduğuna göre artık telefona bağlayıp testlerini gerçekleştirebilirim. Evet, bizim şu emektar LG'yi hatırlarsın. Onu getirdim. Bluetooth'u açıyorum. Bluetooth'u aktif hale getirmeden önce kulaklıkları çıkarıyorum. Kulaklıklar önce ikisi birlikte yandı. Sonra sadece sağ kulaklık yanmaya devam etti gördüğün gibi. Çok hızlı bir şekilde birbirleriyle eşleştiler. Şu anda bağlanacak bir cihaz arıyorlar muhtemelen. Kulaklıklar bu durumdayken telefonun Bluetooth'unu açıyorum. T8 olarak çok hızlı bir şekilde buldu. Tıklıyorum. Bağlanıyor. Bağlanıyor. Bağlandı. Gördüğün gibi kulaklığı telefonla eşleştirmek bu kadar kolay. Şimdi bunun ses performansı, mikrofon performansı testlerini yapacağım. Ama baştan şunu söyleyeyim, beklentim çok yüksek. Çünkü bu kulaklığı BİM'den 429 liraya aldım. Özellikle aynı fiyat segmentinde QCY T13 ve T13 ANC modellerini de incelediğim için artık bu kulaklıktan beklentim daha da artıyor. Bunda oyun modu yok. Uygulamayla kullanma yok. Equalizer ayarı yapabilme yok. Üstüne üstlük bir de şöyle bir tasarımla geliyor. Yani şu ana kadar tek avantajı kullanım süresinin fazlalığı. Onun dışında her tarafından dezavantaj akıyor. Dolayısıyla beklentim şudur ki ses performansı ve mikrofon performansıyla beni aşırı derecede şaşırtmalı. Bir de kulak zarımı delmezse memnun olurum. Ben şimdi bu kulaklıkları birazcık deneyimleyip geliyorum. Bye.
A few moments later.
Evet, kulaklığı yeterince deneyimledim ve şimdi deneyimlerimi seninle paylaşacağım. Öncelikle Type-C şarj ara kablosunu kullanarak kutuyu şarja taktığımda şuradaki göstergede yavaş yavaş yükseldiğini görüyorsun. Bu zaten beklenmedik bir şey değil. Kulaklıkların şarjını birazcık azaltıp taktığında aynı ilk seferde olduğu gibi 87'ye kadar saniye gibi azalıyor. Ondan sonra kulaklıklar şarj olmaya devam etse de 87'de takılı kalıyor. Şu anda niye 57 o zaman? Anlatacağım, ona da geçeceğim. Şimdi kulaklıkları kutusundan çıkarıp telefonla eşleşmesinin ne kadar kolay olduğundan bahsetmiştim zaten. İlk kulağıma taktığım andan itibaren başlayacak olursam pasif gürültü engelleyicisi pek iyi değil. Yani böyle kulağının içini komple güzelce kapatmıyor. Aktif gürültü engelleyicisi de zaten yok. Ses yüksekliği ortalamanın çok altında diyecektim ki kulaklıkların sesinin kısık olduğunu fark ettim. Şu kontrol tuşlarına 3 kere basarak kulaklıkların sesini ayarlayabiliyorsun. Hangisinin açıp hangisinin kıstığını söylemiyorum çünkü eşleştirmeye göre değişebiliyor galiba. Bir de zaten sağ kulaklıkla sol kulaklık arasında hiçbir fark yok. Yani yok demeyeyim, bir tane farkları var. Bir tanesinde şurada R harfi yazıyor, bir tanesinde de L harfi yazıyor. Ama onun dışında herhangi bir fark yok. Bu kulaklıkları şarj ederken de geçerli. Bak şöyle takayım. Normal düz bir şekilde taktım şu anda. Şarj oluyor. Sonra çıkarıyorum. Yerlerini değiştirip öyle takıyorum. Gördüğün gibi aynı şekilde şarj olmaya devam ediyor. 3 kere basarak kulaklığın sesini en sona aldığında bayağı yüksek ses veriyor. Yani ses yüksekliği ortalamanın epey üstünde. Kulaklıkları 2 dakika kulağımdan çıkarıp kenara koydum. Sonra tekrar kulağıma taktığımda fark ettim ki sesi kendi kendine kısılmış. Yani 3 kere basıp açmıştım ya hani, ondan önceki haline gelmiş. 3 kere basarak sesini sonuna kadar bir daha açtım. Sonra şarja taktım kulaklıkları, çıkardım, bir daha bağlandım ve sesi yine kısılmıştı. What? Abicim kulaklığın kendi kendine sesi kısılıyor. Hadi onu da geçtim. Kulağımda müzik dinlerken telefonum çaldı. Birisi aradı. Açtım telefonu.
Açar açmaz sesi kendi kendine bir daha kısıldı. Niye arkadaşım, benim özgür iradem yok mu? Ben bunu sesi açık bir şekilde kullanamayacak mıyım? Niye kısıyorsun kendi kendine sesini? Hayır, sesini açmak da kolay değil biliyor musun? 3 kere basınca bir kademe artırıyor sesi. En sona almak için 5-6 kademe artırman lazım. Yani yaklaşık 20 kere falan basacaksın. Lan zaten ucu kulak zarıma dayanmış. Bir de 20 kere tuşa basıp harbiden öbür kulağımdan mı çıkaracağım? Sinirlendim. Sinirliyim şu an. Yani şöyle, kulaklığı her çıkarıp taktığında ses maalesef gidiyor. Ses kalitesine gelecek olursam sesini açtığında maksimum sesinin yüksek olduğunu, gayet iyi olduğunu söylemiştim zaten. Ses çözünürlüğü ve sahne genişliği fena değil. Midler ve tizler gayet iyi. Yani vokalleri de tizleri de çok rahat bir şekilde duyuyorsun ve ayarlar da gayet yerinde. Buraya kadar bir sorun yok gibi değil mi? Abi baslardan bahsetmedin. Evet canım, baslardan bahsetmedim çünkü kulaklıkta bas yok. Ya şimdi benim buna sinirlenmemem lazım, tamam mı? Bunu BİM'den aldım ama 429 lira verdim ya. Ben aynı fiyat bandında QCY T13, T13 ANC'yi incelemedim mi arkadaşım? Şimdi ben buna 429 lira veriyorum. Hiçbir ekstra özelliği yok ve kulaklıkta bas yok. Hani tizlerle midler gayet iyi demiştim ya. Kulaklıkta bas olmadığı için tizlerle midler çok yüksek geliyor. Bu sefer de kulağını tırmalıyor ister istemez. Niye? Çünkü bas yok. Şimdi tamam, hakkını yemeyeyim kulaklığın. Birazcık bas var. Şimdi şöyle iyi bir bas seviyesine 100 puan diyorum. 0 basa da 0 puan diyorum. Bunun bası yok. 0. Yok yok tamam 0 değil. Muhtemelen 15-20 civarındadır. 15 ile 25 arasında diyeyim hadi. Var gerisini sen düşün artık. Tamam, gördüğün gibi kulaklık performansından istediğim verimi alamadım. Peki acaba powerbank performansı nasıl? USB kısmını bağlıyorum. Sonra da telefonu şarja takıyorum. Oluyor. Bak şu anda şarj olmaya başladı gördüğün gibi. Şimdi ben bunu burada baştan sona denemeyeceğim. Zaten videoya geçmeden önce yeterince denedim. Benim şu anda çekim yaptığım şu telefon var ya, onun kamerasını kullanıyorum. Onu biraz şarj etmeye çalıştım. Powerbank'in şarjı 10 dakikada %87'den %57'ye düştü. 10 dakikada. Şimdi 87'den 57'ye nasıl düşürdüğümü anladın mı? Bu 10 dakikada telefonun şarjı %7 arttı. Hadi arada yaklaşık şöyle 4 kat fark var diyelim. Dolayısıyla telefonun şarjı %0 iken ve powerbank'in şarjı da %100 iken bu ikisini birbirine bağladığımda powerbank'in şarjı sıfıra indiğinde telefonun şarjı yaklaşık %25 olacak. Yani powerbank full doluyken bir telefon bataryasının çeyreğini ancak doldurabiliyor. E şimdi olur mu yani? Buna powerbank diyoruz. Burada da powerbank yazıyor. Yani böyle powerbank olur mu sence? Bak burada da şey yazıyor. Şarj aleti USB ile yavaş yavaş şarj etme. Yani yavaş şarj etme de değil, anladın mı? Yavaş yavaş. Sindire sindire. Çıkarıyorum şarjdan. Şimdi kulaklığın kulaklık performansından tam verim alamadım. Powerbank konusunda da tamam, powerbank özelliği stabil bir şekilde çalışıyor. Ama söylediğim gibi telefonu çok da şarj etmiyor. O zaman ne bekliyoruz şimdi? 429 liralık mikrofon performansı bekliyoruz. Bakalım bu 429 lira verdiğime pişman olduğum kulaklığın mikrofon performansı nasıl? Hadi o zaman mikrofon testine.
Evet, Fine Blue T8 kulaklığının mikrofon performans testinden merhaba. Şu anda kulaklıklar kulağımda ve bu şekilde telefon görüşmesi yapıyorum. Yolun hemen kenarındayım. Mesela şu anda yanımdan bir otobüs geçiyor. Dışarıdan gelen sesleri yeterince izole edebiliyor mu bilmiyorum. Sesimi gayet net bir şekilde duyabiliyorsan dışarıdan gelen sesleri yeterince izole ediyor demektir. O zaman hadi videoya kaldığımız yerden devam edelim.
Evet, kulaklığın mikrofon performansını da duydun. Artık yorum senin. Hatta bu yorumunu aşağıya yorum olarak da yazarsan sevinirim. Kulaklığın teknik özelliklerinden videonun başında kutuyu incelerken bahsetmiştim. İşte 2000 mAh batarya, dijital ekran, 60 saat kullanım süresi ki yersen biraz zor gibi geldi bana. Bluetooth 5.3 sürümü kullanılmış vesaire. Pasif gürültü engelleme var mı arkadaşım? Yok. Aktif gürültü engelleme var mı? Yok. Uygulamayla kullanılabiliyor mu? Yok. Equalizer özelleştirmesi var mı? Yok. Ses performansı nasıl? Kötü. Powerbank performansı nasıl? Kötü. Mikrofon performansı nasıl? Onu da dinledin zaten. Evet, bu videoda önümüzdeki cuma günü BİM'e gelecek olan Fine Blue markasının T8 modeli Bluetooth kulaklıklarını inceledim. Önümüzdeki cuma diyorum ama videoyu yetiştirebilirsem perşembe günü yayınlayacağım. Yani bu kulaklık yarın BİM'e gelecek. Umarım perşembeye yetiştiririm. Yani sen de BİM'e gidip bu kulaklığa 429 lira verdiğinde başına neler geleceğini öğrenmiş oldun. Ben yapabileceğim bütün yorumları yaptım. Elimden geldiğince ayrıntılı bir şekilde inceledim. Hatta videoyu da birazcık uzatmış olabilirim. Kusuruma bakmayın. O zaman daha da fazla uzatmadan kapatıyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olmayı unutma. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Ben kaçar.